Merhaba sevgili arkadaşlar, ben üç B Eğitim Kurumlarından Biyoloji Öğretmeni Elif İşcan. Bugün onuncu sınıflarda son videoda kaldığımız kısımdan devam edeceğiz. Heterotrof beslenmede kalmıştık. Bakalım şimdi bunlara. Biz bir kere beslenmeyi ototrof ve heterotrof olarak ikiye ayırdık ilk başta. Ototrof beslenmenin mantığı neydi? Kendi besini kendi üretmekti ama heterotrof beslenme tüketici canlılardı ve besinleri ne yapıyor arkadaşlar? Sentezleyemedikleri için mecburen dışarıdan hazır olarak alacaklar bu canlılar. Şimdi heterotrof beslenme holozoik ve saprofit beslenme olarak ikiye ayrılıyor. Holozoik beslenmenin diğer adı eğer duyarsanız katı besine beslenme. Saprofitler ne diye geçiyordu arkadaşlar? Ayrıştırıcılar olarak bizim madde döngülerimizde görev almaktalardı. E, holozoik beslenme, katı besine beslenme <laughs> gördüğünüz gibi. Bu biraz tabii ki tabiri caizse daha fazla olmuş ama abartılı olmuş ama e, yılanın arkadaşlar bir geyiği içine aldığını görüyorsunuz. E, şimdi katı büyük parçalarla beslenme. Zaten bu yüzden katı besine beslenme diyoruz biz buna. Omurgalı hayvanların tamamında tabii ki holozoik beslenme görülüyor. Bizde de öyle. Sonuçta biz de katı besine besleniyoruz. E, holozoik beslenen canlıların gelişmiş bir sindirim sistemi bulunur. Mideleri var işte. Ondan sonra ne bileyim karaciğer yapıları bulunuyor. İnce bağırsak, kalın bağırsak yapıları bulunmakta. E, sindirim kanalında hücre dışı sindirim gerçekleşir. Hücre dışı sindirimin mantığı şu, biz bunu dokuzuncu sınıfta görmüştük. Hücrelerin içerisine alamay- alınamayacak büyüklükteki maddeleri enzim salgılayarak hücrenin dışında sindirip monomeri hücre içine alma olayına biz hücre dışı sindirim diyoruz. Holozoik beslenen canlılarda hangileri gerçekleşmez demiş. Holozoik besleniyorsa heterotrof besleniyordur. Tabii ki klorofil sentezi gerçekleşmeyecek. Hücre dışı sindirim tabii ki var. Oksijen üretemez. Çünkü fotosentez yapmıyor ya da kemosentez yapmıyor bu canlılar. Hangileri gerçekleşmez? bir ve üç olarak bizim karşımıza geliyor. Devam edelim. Ee, biz bunları otçul, etçil ve hepçil olarak üçe ayırıyoruz. İlk önce otçullar yani herbivor beslenmeden bakalım. E, besin kaynakları ne bunların? Bitkisel besinler yani ot oluyor. E, Koyun, keçi, inek, kaplumbağa, tavşana örnek vermiş. Bunların sindirim sistemi hakkında konuşacak olursak etçil beslenenlere göre bağırsakları bunların daha uzundur. Çünkü bunlar ne sindiriyor arkadaşlar? Selüloz sindirebiliyorlar. Ee, ve bunların arkadaşlar glikozun fazlasını bitkiler nişasta şeklinde depoladığı için sindirim kanalında nişastayı hidroliz ediyorlar arkadaşlar. E, otçul memelilerde e, öğütücü dişler e, gelişmiştir. Mesela etçileri anlatacağız. Onlarda da kesici dişler çok gelişmiştir. Geviş getiren otçul memelilerde mide dört bölmelidir e, demiş. Doğru. E, ve sindirim kanalında mutualist yaşayan bakteriler var. Bu bakteriler, bakteriler selüloz sindirici enzim üretiyor. Ve bu sayede selüloz sindiriliyor. Bunlar da vücutlarına alıyorlar arkadaşlar.
Demiş ki sindirim kanalında selülozun hidrolize uğratılması canlının herbivor beslendiğinin kanıtıdır. Bu önemli bir not bizim için. Demiş ki otçul beslenen hayvanların sindirim kanalları etçilere göre daha uzundur. Daha demin söyledim zaten bunu size. Etçillere baktığımızda besin kaynağı olarak hayvansal besin kullanıyor. Yani etle besleniyor. İşte buna ne örnek vermiş? Tilki, aslan, kartal, köpek balığı bu gruba örnek olarak verilmiş. Bunlar da sindirim kanalında glikojeni hidrolize uğratıyorlar. Çünkü hayvanlar glikozun fazlasını glikojen şeklinde depo edebiliyorlar. Etçil hayvanların kesici dişleri tabii ki daha gelişmiş ve bağırsakları otçullara göre daha kısadır arkadaşlar. Bakalım holozoik beslenen canlılara ait sindirim kanalında selülozu hidrolize uğratabilme. Bu kimin için geçerli? Herbivor yani otçul beslenenler için geçerli. Mide dört bölmeli olması yine herbivorlar için geçerli çünkü bunlar geviş getiriyor. Kesici dişleri gelişmiş karnivorlar için geçerli. Hayvansal besinleri besin kaynağı olarak kullananlar yine karnivorlar için geçerlidir. üç, dört, bir, iki şeklinde cevabımız Edirne oluyor. Hem etçil hem otçul, yani hepçilere baktığımızda biz zaten bunu örneğiz direkt arkadaşlar. Hem bitkisel hem hayvansal besinlerle besleniyorlar. Sindirim kanalında hem nişastayı hem de glikojeni hidrolize uğratabiliyor bunlar arkadaşlar. Pardon, tahtada bir problem meydana geldi. Yapıları bu. Biz tabii ki selüloz sindirime uğratamıyoruz. Bizde selüloz sindirici enzim üretilmiyor. Yani öyle bir bakteri de yok. Öyle bir enzim de üretilmiyor bizde. E peki ne oluyor bizim vücudumuzda? Arkadaşlar bizim vücudumuzda selülozu biz alıyoruz vücudumuza, sindirim kanalında mukus salgısını arttırıyor. Hem de lifli bir gıda olduğu için uzun süre tok tutmada da öz görevleri var zaten. Bitkinin bizim vücudumuzda çok fazla vitamin olarak da çok fazla yararı bulunmakta. Saprofit beslenmeye geldik. Bunlar ayrıştırıcı. Ne ayrıştırıyor? Yaptığı işlem şu. Hücre dışına salgıladıkları enzimlerle ölüleri, organik atıkları parçalayarak ihtiyaç duydukları besinleri e, arkadaşlar karşılayan canlılardır. Bunlar çok önemli doğada. O kadar önemli ki arkadaşlar. Eğer bunlar olmazsa bizim e, dünyamız pislikten ve çöplükten geçilmez. Bütün maddelerin toprağa karışmasını sağlayan canlı grupları bunlar. Örnek olarak bazı bakteri ve bazı mantarları örnek verebiliyoruz. Bunlar enzim salgılıyor dışarıya ve bu sayede gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi ayrıştırıcıların hücre dışı sindirim enzimleri çok gelişmiştir. Evet, ölüleri organik atıkları e, amonyağa kadar parçalıyor. Yaptıkları işlem bu. E, madde döngüsünde de arkadaşlar görev yapıyorlar. E, organik atıklar sindirim var ve e, monomer besin elde etti. Monomer besin solunumla parçaladı. Ortaya ne çıktı? Amonyak. Bu mesela bir atıktır.
E, hem ototrof hem heterotrof beslenmeye geldik. <clears throat> İki tane örneğimiz var. Biri böcekçil bitki, diğeri e, öglenadır arkadaşlar. Şimdi böcekçil bitki hakkında bir konuşalım. Biyoloji için çok önemli aslında bu canlı. Şimdi olayı şu, azot bakımından fakir topraklarda yaşıyor. Burada vermiş zaten. Azot bakımından fakir topraklarda yaşadığı için böceğin azotunu kullanıyor. Azotu e, yakalıyor arkadaşlar. Böceği yakalıyor ve e, azot ihtiyacını böcekten karşılıyor. Topraktan karşılayamıyor çünkü. Kloroplastı var. Kloroplastı olduğu için de fotosentez yapıyor. Bu yüzden ototrof. Tekrar söylüyorum, azot bakımından fakir topraklarda yaşadığı için azotlu atıklarını böcekten karşılıyor. Bu yüzden heterotrof. Fotosentez yaptığı için de ototroftur. Salgıladıkları çürük kokusuyla böcekleri kendilerine çekiyor arkadaşlar. Ve şak diye böyle turgor basıncının etkisiyle kapanma hareketi yapıyor. Biz buna sismonasti diyoruz. Nasti yönelim hareketidir. Bitkilerde bulunur. Ve hücre dışı sindirim enzimleri ile böcek sindirir ve bitkinin bu sayede azot ihtiyacı karşılanmış olur. Bu yüzden biz bu bitkiye e, ne diyoruz? Hem heterotrof hem ototrof bitki diyoruz. Demiş ki bu çok önemli. Hücre dışı sindirim bitkiler halinde sadece böcekçi bitkilerde görülür. Bu önemli. Diğerlerinde, diğer bitkilerde hücre dışı sindirim diye bir şey görülmez. Söz konusu bile değil hatta. Öglena'ya geldik. Öglena'nın bir kere kloroplastı var. Kloroplastı olduğu için fotosentez yapıyor. Bu yüzden ototrof besleniyor. Ama ışık yok ortamda. Işık yoksa besini dışarıdan hazır alıyor. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Nasıl beslenecek? Heterotrof, heterotrof beslenir. Yani bunda da hem ototrof hem heterotrof beslenme görülmekte. Ökaryotik hücreli bir canlıda aşağıdaki hücresel yapılardan hangisinin bulunması canlının beslenme şeklinin e, belirlenmesinde kullanılabilir demiş. Hemen bakalım. Çekirdek, endoplazmik retikulum, ribozom, mitokondri bir işe yaramaz. Ama kloroplastı varsa bunun fotosentez yaptığını ben söyleyebilirim. Holozoik ve saprofit beslenmede hangileri ortaktır demiş. Şimdi hücre dışı sindirim yapma tabii ki ortak. Omurgalı hayvanlarda görülmez. Saprofit beslenme omurgalı hayvanlarda görülmez. Gelişmiş sindirim sistemine sahip olma demiş. Saprofitlerde sindirim enzimi var ama sindirim sistemi hakkında bir şey söyleyemem. Bu yüzden cevabımız Adana olacak. Çürükçül beslenen bir canlıda hangileri bu canlının hücresi dışında gerçekleşir demiş. Sindirim enzimlerinin oluşması, sentezlerin hepsi hücre içinde gerçekleşir. Sindirim enzimlerinin besin maddelerini etkilemesi, yani sindirim yapma olayı nerede gerçekleşecek? Hücre dışında gerçekleşecek. Boşaltım maddelerinin oluşması, boşaltım maddesi neyle olacak? Solunum olayıyla mesela boşaltım maddesi oluşabilir. Bunlar neler boşaltım? Mesela amonyak bir boşaltım maddesidir. Bu solunum sonucu oluşacak ve hücre içinde oluşacak arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Yalnız iki olacak.
Herbivor beslenen bir canlının sindirim kanalı boşluğunda e, numaralı olaylardan hangileri gerçekleşir demiş. Şimdi sindirim kanalı boşluğunda demiş. E, proteinlerin sindirimi sindirim kanalı boşluğunda gerçekleşebilir. Doğru. E, başka nişastanın sindirimi demiş. Evet. Bu da sindirim kanalı boşluğunda gerçekleşir. Glikojeni herbivor beslenen bir canlı e, nerede gerçekleşir? Hücre içinde gerçekleştirir arkadaşlar. Sindirim kanalı boşluğunda gerçekleştirmez. Bu yüzden cevabımız bir ve iki olacak. Ve e, konumuz bitti. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.